Değerli öğrencilerimiz merhaba. Ben Hitit Üniversitesi Maliye Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Ufuk Gergerlioğlu. Hitit Üniversitesi Maliye Bölümü hem özel sektörün hem de kamu sektörünün yetişmiş insan gücü ihtiyaçlarını karşılamak üzere iki bin beş yılında kurulmuştur. Bölümümüz akademik personel açısından da oldukça zengindir. Aynı zamanda bölüm, Maliye Bölümü İktisadi İdari Bilimler Fakültesi bünyesinde lisans, Sosyal Bilimler Enstitüsü kapsamında da tezli ve tezsiz yüksek lisans programları yürütmektedir. Değerli öğrencilerimiz, eğer maliye kavramını kısaca ve genel hatlarıyla tanımlayacak olursak, maliye kamunun harcama ve gelirlerini inceler. Maliyenin iktisadi, hukuki ve e, siyasal niteliği vardır. Dolayısıyla e, birçok alanla e, disiplinler arası kesişim noktası göstermektedir. Siz değerli öğrencilerimiz, elde edeceğiniz K P S S puanınız ile bölgemizde üniversiteler arasında en iyi konumlara, en iyi konumlardan birine sahip olan maliye bölümümüzü seçebilirsiniz. Böylelikle bölümümüz, bölümümüzün yetişmiş akademik personelini sizlerle tanıştırmış oluruz ve de uygulamalı ve teorik açıdan sizleri en zengin kılarak mezun etmiş oluruz. Bölümümüzle ilgili çok daha detaylı bilgilere internet sitemizden ulaşabilirsiniz. Sevgili öğrenciler, hepinizi bölümümüzde tüm akademik kadromuzla heyecanla bekliyoruz. Sağlıkla kalın, iyi günler dilerim.